Değerli arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz zaman ilerledikçe artık etkinlikler de biraz daha güzel hale geliyor. Ben de zaman ayırdıkça, elimden geldikçe bunları değerlendirip sizlerle içerik paylaşımında bulunuyorum. Umarım bu videoda keyif verici olur sizler için. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bakalım bu videoda neler yapmışım, hep birlikte görelim. E, oynamam gereken üç bir tane sandık var. O yüzden hızlı bir şekilde oynamak istiyorum. Hepsini değil ama bir iki tanesini birlikte oynayalım. En azından ben böyle oynuyorum diyebilmek için sizlere göstereceğim. Hani mantıklı olan, benim yaptığım en azından olabildikçe bütün parçaları ilk başta değerlendirebilmek. E, sona bıraktığım parçanın da artık gelmesini beklemek. Ne kadar erken bir şekilde bırakırsam o kadar iyi olacak. Tamamen oynama mantığı olabildikçe parçaları değerlendirip e, dediğim gibi geriye kalan son bir parçayı da beklemek. Şimdi bir tane yeşil, bir tane sarı bu işi bitirecek. Yeşil geldi, sarıya kaldık. Bu da erken bir şekilde geldi. İki sıra önce gelmiş olsaydı büyük alacaktım ama on ikide orta boy aldım. Bir tane daha oynayalım. Bunu bu şekilde oynayacağım. Böyle yaparsam iyi olabilir. Şimdi bu şekilde yaparsam tamam, bunu da buraya koyayım. Bu sefer böyle yaptık. Şimdi bunu buraya oynarsam eğer iki tane sarı bir tane yeşil beklemek zorunda kalacağım. Oynayalım. Böyle yaparsam bir tane daha uzun. Tamam, böyle yapayım. Bir şey değişmeyecek zaten. Son bir tane çubuğa kaldık. O da umarım erken bir şekilde gelir diyecektim ama artık büyük boy alma şansımız kalmadı. Herhalde yirmi dörde kadar çubuk gelir. Evet, on dörtte çubuk geldi. Ben genellikle bu şekilde oynadığım zaman hani orta boy, büyük boy arasında gidip geliyor. Çok nadir küçük boy alıyorum ama tabii her ne kadar erken dizersem dizeyim, sona kalan parça belirleyici oluyor. Şu anlık ilk iki oynayışımda orta boy aldım. Umarım bu şekilde devam eder. Ee, daha oynamam gereken üç bin sandık var. Biraz yorucu event olacak. Bu seferki balık etkinliğinin son bir saatini değerlendirebildim. Ee, envanterimde görüyorsunuz bin adet sandık stoğum oldu. Bunlar da bir sonraki etkinliğe kaldı. Ee, geriye kalan sürede yaklaşık üç saate yakın bir sürede de elimde kalan üç bin sandığı oynamakla meşguldüm. Onu zaten başlangıcını sizlerle paylaşmıştım. O biraz yordu açıkçası. Yani o kadar sandık stoğu güzel ama onun oynaması ayrı bir dert tabii. En nihayetinde değdiğini düşünüyorum. Dediğim gibi bu sandıkların bin tanesini ilerleyen eventte oynayacağım. Ee, yanlış hatırlamıyorsam beş gün sonra tekrardan bir etkinlik olacak. Bu sandıkları oynayarak başlayacağım bu sefer etkinliğe.
Ee, ilerleyen dakikalarda elde ettiğim sandıkları da açacağım. O zaman hangi sandıktan kaç adet elde ettiğimi sizlerle paylaşacağım. Açarken onun sayısını da sizlere söylerim. Ama şu anlık en azından son bir saate değerlendirip bin tane sto- sandık stoğu yaptığımı sizlere paylaşmak istedim. Bakalım hayırlısı ilerleyen günlerde artık e, eventte bu sandıkları da oynayıp başlayacağız. Bu görevin son taşını teslim edeceğim. Araştırmanın özeti kullanacağım. Başarı olasılığını artırıyor ki başarısız olma ihtimali de var. Şöyle bir teslim edelim. S T R almayı düşünüyorum. Hani şaman karakterinde belki S T R almak mantıklı mı olacaktır? Hiç farkında değilim ama yine de S T R almak istiyorum. Belki ileride kararım değişirse Nesne Market'ten biliyorsunuz artık biyolog ödüllerini değiştirme özelliği var. Onu alırsam daha sonra değiştiririm bu S T R özelliğini ama şimdilik dediğim gibi S T R alacağım. Tabii ilk etapta bakalım kabul etsin de. Evet, şu an zaten kabul etti ve son taşı da teslim ettim. on tane topladım. Bundan sonra artık doksan dört görevi olacak. Onu da yapacağız. Şimdi dediğim gibi ben saldırı puanını alacağım. Şöyle artık artı elli birlik bir S T R artışımız oldu. Bundan sonrakinde de sanırsam altmış falan gelecek. yüz ona tamamlamış olacağız. Ay taşları neredeyse dört ona yaklaşmış. Ee, ben de biraz şansımı deneyerek Jotun sandığı aldım. Eğer şansım varsa zaten bu sandıktan çıkar. Karlı duruma geçerim bir anda. Şimdi açalım bakalım. Eğer tabii Aytaş çıkarsa ben de büyülü metal olduğu için e, canavarlı zırhı dokuza deneyeceğim. Bu niyetle açıyorum. Alevde çıkarsa yeterli olur. O da en azından sandığın belli bir miktarını karşılar. Titan dioksit çıktı. otuz M. Zehir kılıcı var. yirmi dört ortalama. Şu yere hemen açayım, düzelteyim. Yer sıkıntısı olacak ama. Şöyle devam edelim. Son sandıkları da açıyoruz. Sırasıyla balık sandıklarını açacağım bu bölümde. Önce ikilikleri böyle bir envanterde toparladım. Daha fazla var ama envanter alabildiği kadar aldım. Sonuçta aç-, açtıkça yerimiz de dolacağı için. Şöyle seksen bir çarpı iki şeklinde bir açılım olacak burada. Efsun nesnesi, kuşak bunlar çıkarsa en azından ilerleyen bölümler için içerikli olmuş olur. Şimdi hızlı bir şekilde açalım yoksa bu sandıklar biraz uğraştıracak. Şöyle bilgi kısmımızı açalım ve hızlı bir şekilde sandıklarımızı açalım. Dediğim gibi kuşak olur, efsun nesnesi olur. Bunlar çıkarsa güzel olur. Bakalım. Demirci el kitabı erken geldi. Güzel olanları şöyle hemen envanterde olmadan ayırın. İkinci el kitabı da geldi.
Efsun nesnesinin çıkmasını gerçekten çok istiyorum çünkü e, biliyorsunuz bir Zodiac oran var. Ona ortalama deneyeceğim. Hayırlısıyla belki bakarsınız güzel bir ortalama gelir. Kuşakların çıkması da beni memnun ediyor. Çünkü on emişli önceden bir kuşağım var. En azından onları onu üste atmak için kullanırız. Şöyle bakalım, değerlendirmemizi yapalım. Dilerseniz arkadaşlar çok fazla vaktinizi almayayım. Ben hemen toparlayayım. Bu bölümde neler elde etmişiz bir analiz yapalım. üç tane demirci var, altı tane nesne efsunlama ve üç tane de artırma var. Bu kuşakları da deneyeceğiz. Şimdi yüz yirmi dört tane, eğer yanlış saymadıysam bu sefer yüz yirmi dört tane açacağım. İkilik ve üçlük olan karışım var. Son geriye bir, bir açımlar kaldı. Onları da envanter, envanteri düzenlersem o zaman onları açarız. Şimdi hızlı bir şekilde bunları da açalım bakalım. Dediğim gibi yüz yirmi dört tane bu bölümde açacağız. Efsun yedi oldu. Efsun'un çok çıktığını görüyorum. Bu aslında iyi anlamda benim için. Ama demirci var mı? Şu anlık göremedim. Buraya bir tane geldi. Bakalım kuşak çıktı. Ee, bir tane demirci var. Bu sefer demirciyi fazla alamadık ama Efsun'u ona tamamladık. Artırma dokuz oldu. Güzel olduğunu söyleyebilirim. üç tane, dört tane ekstradan kuşak var. Pardon, beş tane. Son yirmi bir sandıkla beraber toplamda eğer yanlış saymadıysam tabii üç yüz yedi tane açmış olacağız. Bol bol kuşak çıktı. Demirci biraz sonralara doğru az çıktı ama yine de dört tane çıktı. Güzel. Ee, Efsun nesnesi de on tane var. Şimdi bu sandıkların sonrasında da hemen e, orağımızı efsunlayacağız ve kuşakları deneyeceğiz. Şimdi bu sandıkları da açalım bakalım. Daha sonra hemen hızlı bir şekilde denemelerimizi yapalım. Bunlardan ne yazık ki Efsun çıkmadı. Şimdi arkadaşlar çok da vakit kaybetmeden hemen gidelim şu kuşakları bir deneyelim. Bakalım en azından yüzde on emiş olursa şu önceden elde ettiğim bir tane kuşakla kombinleyebilirim. Daha sonrasında kuşakları atmadan önce isterseniz şöyle Efsunları bir deneyelim. Bakalım ne gelecek bu sefer. dokuz ortalama var. Eksi iki. yirmi beşin pek yukarısına çıkamamıştık. Yine dokuz geldi. dört ortalama var. on üç ortalama var. Bunda ortalama bile yok. Son iki Efsun. altı beceri var. Son Efsun'dan da eksi üç beceri var. Gerçekten ortalama yakalamak e, bu tür ekipmanlara çok zor. Hani denemeye devam edeceğim. Bakalım. Yine eventler olacaktır. Kuşakları deneyelim o zaman. E, kuşaklar acaba ne olacak? Şöyle kombinasyon diyelim.
Güzel, bu başarılı oldu. Bu yandı ne yazık ki. Dayandı. Kuşaklar pek iyi geçtiğini söyleyemem. En azından bir tane on emiş verirse deneme şansımız olabilir ama şu anlık pek mümkün olmayacak gibi. Şunları da atalım. Bu da geçti, gayet güzel. O zaman ona deneyelim bakalım. Bu da başarılı oldu. Sonralara doğru biraz toparladık. O zaman şu yüzde onları da bir kombinleyelim. Ya da kralı mı yapsam? Kralı koyayım böyle. Kral daha iyi görünür gibi. Başarılı oldu. Çok güzel, en azından bir e, kuşağımız olmuş oldu. Yüksek emişli. on sekiz emiş, çok güzel. Bu sanırım parlamıyordu. En az on dokuz olması lazım. Görünüşüm bayağı hoşuma gitti. Şimdi elimizde ne kaldı değerli arkadaşlar? dört tane demirci kitabımız var. Artırma dokuz adet. E, açım güzel oldu. Sonralara doğru kuşağın da yüksek emi çıkmış olması biraz e, keyif verdi. Ortalamadan yana biraz sıkıntı var ama ilerleyen günlerde muhakkak Efsun Event'i tekrar olacaktır. E, hedefim olan artı otuz beş ortalamayı inşallah bir gün yakalayacağım. Ben her ne kadar karbon fiberimi çıkarmış olsam da en azından pazarda satabilmek için e, bu sandıkları açacağım, görmüş oldunuz. Çok şanssız değilsem eğer karbon fiberi çıkarabileceğimi düşünüyorum. Tek atmak da ayrı bir keyif verdi tabii. Hemen hızlı bir şekilde devam edelim. İkinci karbon fiber de geldi. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. E, iki wonluk zaten bir şu an gelirimiz olmuş oldu. Bakalım sonrası ne olacak. Bu da karbon olta için gerekli olan malzemelerden bir tanesi. Açmaya devam edelim. Yabani pet kitabı var. Pet kitabı sandığı var. Çok güzel gidiyoruz. Kutsama parşömeni var. Şu ana kadar her şey güzel gidiyor. Saldırı iksiri, iksiri var. Bu da yararlı. Genç pet kitabı var. Rastgele sandığı. Bunu da açarız. Devam edelim. Şöyle kor-, korumuzu da aldık buradan. Cesur pet kitabı. Yabani pet kitabı. Rastgele sandığı. Bu sandıkları da açarız. Protein lokması. Bunların ticareti yok ne yazık ki. Cesur pet kitabı son üç sandık. Saldırı iksiri. Yak ve sonuncu sandıktan da rastgele sandığı var. Şunları da açalım. Siyah üniforma, süslü saç tokası ve sonuncusundan da şeytan hatırası var. O zaman pet kitabı sandığımızı da açalım. Bakalım. Hayalet kitabı var. Çok fazla şansımız olsaydı belki canavar da çıkarabilirdik. Şu korumuzu da açalım. İşlenmemiş elmas var. Açılımı çok güzeldi. Hani iki tane karbon fiberi yirmi tane sandığın sonrasında elde etmem güzel bir e, şansın göstergesi olmuş oldu. Hazır büyülü metal varken elimde arkadaşlar şu kaskı uzun zamandır dokuz yapmayı planlıyordum. E, büyülü metalleri bu kask üzerinde kullanacağım. Uzun zamandır artı sekiz haliyle kullanıyorum. dokuz olursa en azından bir itemi de aradan çıkarmış olacağım ki e, büyülü metaller artık ne kadar dokuz olur onu da bilmiyorum tabi. Şimdi bakalım deneyelim. Biraz şansım var gibi. Yaşlı kadın öyle dedi ama pek de inandırıcı gelmedi bana. Hayırlısı bakalım.
İlkini deneyelim. İnşallah uğraştırmaz diyecektim ki ilki başarısız oldu. İki kez daha deneme hakkımız var. Bu da başarısız oldu. Sonucu da deneyeyim. Bu da geçmeyecektir tahminen. Başarılı oldu. Çok güzel. Ee, yani geçmeyeceğini tahmin etmiştim ama yanıldım. Yaşlı kadın demek ki haklıymış. Çok fazla yüklenmemek gerekiyor. Bir itemi daha bu şekilde artı dokuz yaptım. Büyülü metallerin çıkmış olması bu iteme vesile oldu. Bazı karakterlerime maymun peti lazım. Hazır sandıklardan çıkarmışken e, bunları bir açayım ben geleyim. E, İnşallah en azından bir tane tip altı çıkarsa dediğim gibi yan karakterlerimden herhangi birini de kullanabilirim. Şimdi ben bunları açacağım. Bakalım arkadaşlar bu kadar petten herhangi bir tip altı var mı? Bu tip dört. bir nokta üç başlangıçlı tip beş. bir nokta dokuz çok güzel. Ne yazık ki tip iki. Bu iki sıfır başlangıç. Bu da tip bir. Tip iki. bir nokta bir başlangıçlı tip üç. Tip altı çıkmayacak mı acaba bu kadar yumurtadan? Tip dört şu ana kadar tip beş en fazla. Bu iki sıfır başlangıçlı çok güzel. Ama tipi kurtarmadı. Bu bir nokta üç. Bu da tip iki. Bu sıfır nokta beş. Başlangıçları o kadar çok önemli değil. Tip altı olması yeterli. Ama tip beş çıktı ne yazık ki. Bu da tip iki. bir nokta sekiz başlangıçlı. Bu da tip bir. bir nokta dokuz başlangıçlı. Bu da tip iki. Tip altı çıkmayacak gibi galiba. Bu da bir nokta dokuz. Tip bir ve sonuncusu da yine bir nokta dokuz. Bu da tip iki. En fazla çıkarabildiğimiz tip beş oldu. Dün Ayşe etkini vardı. Güzel bir eventin sonrasında bin yüz tane Ayşe elde etmiştim. Daha sonra bununla birlikte de gümüş okey'i de güzel bir şekilde kastım. Şimdi bu hazır soğan dağındayken şu gümüşleri birlikte açalım. Ee, ay ışıklarını da açacağım ama tabii ki size değil, vaktinizi almak istemiyorum. Onlardan da olabildikçe ejderha parşömeni çıkarsa yeterli benim için. Gümüş okeylerde malumunuz e, büyülü metal çıkarmayı hedefliyorum. Bakalım. Peki neden buradayım? E, Soğan Dağı'nda görev, bir tane görev vardı. Kazmayla halletmem gereken bir elmas taşı bulmam gerekiyor. Onu ararken gümüş okeyi birlikte açalım istedim. İlkinden efsun nesne çıktı. Güzel ışınlanma yüzüğü var. Hem ben bir yandan da elmas damarına bakayım. Koridor konusu var. Son on sekiz sandık. Işınlanma yüzüğü. Bilgelik iksiri. Sol tarafta detaylı görüyorsunuz. Büyülü metal çıkarabilecek miyiz acaba? Şu anlık yok. Koridor konusu çıkıyor güzel bir şekilde. Son iki sandık. Yang çıktı. Bir tane efsun nesnesi. Ee, üç tane de kor var. Diğerleri pek iyi değil. Şimdi korları da açalım. Yontulmuş yakut güzel altyapısı olacaktı. Tamam, bunu da birlikte deneriz. Bundan işlenmemiş eşim. Sonuncusundan da Safi var. Şimdi arkadaşlar ben şu ufak bir görevi bir halledeyim. Daha sonrasında şu ay ışığı da açayım. Ejderha parşömeni sayısını birlikte bakalım kaç tane elde etmiş olacağız.
Bir tane sandıktan altmış tane ejderha parşömeni çıkardım arkadaşlar. Sanırım bu ortala-, ortalama bir sayı. Daha fazlası belki olabilirdi ama bu da yeterli benim için. İler-, ilerleyen dakikalarda eğer aradığım zırhı bulabilirsem bir dönüşüm olabilir. Şimdi altın okeylerini de açalım. Bunlar da ay ışığı esnasında kastığım sandıklar. E, içerisinden en iyi ihtimalle destansı korlar çıkabiliyor. O çıkarsa onu da açarız. Bakalım. Şöyle bilgiyi açalım ve başlayalım. Büyülü metal çok güzel. Bu da güzel benim için. Devam edelim. Kitap sandığı misilime bu pek iyi değil. Okey kart seti bu da çok kötü. Son dört. Money var. Pek işime yaramayacak ama yansıtmak için kullanabilirim herhangi bir pete. Büyülü metal var. İkinci büyülü metal çok güzel. Bunlar Core Draconis destansı. Son sandıktan da yine destansı var. Çok güzel. Bundan sanırım evet işlenmemiş ve efsane sınıflar arasında çıkabiliyor. Bunu açtım. Antika Garena. Sonuncu Yontulmuş Safir. Ee, içeriği biraz kötü oldu ama en azından denemiş olduk şansımızı. İki büyülü metal var. Bir tane money çıktı. Güzel. Yedi tane altın okey. Güzel bir şekilde geri dönüşünü yapmış oldu bunu. Gümüş okeyden çıkan Efsun nesnesinde şu küpeyi kullanmak istiyorum. Hazır beş Efsun, Efsunken bu Efsun nesnesinde bunu kullanalım. Bakalım ne gelecek. beş yarı var. yirmi şeytan var. Bu kalsın. Zaten bu küpede yirmi şeytan aranıyor. Bunu seçmem daha doğru olur. Güzel oldu. Bu, bu Efsun nesnesinde sanırım doğru Efsun, itemi kullanmış oldu. Zümrüt küpeye yirmi şeytan geldiği için arkadaşlar bunu artı sekiz basmaya değer buluyorum. Ee, şimdi deneyeceğim. yetmiş iki tane kutsamayla en azından artı yediye kadar normal kutsamayla sekize denerken de parşömenle deneyeceğim. Yani sekiz olması halinde en azından yan karakterlerimi de kullanabilirim. Güzel efsunu var. Bakalım. Şöyle başlangıcımızı yapalım. Güzel, artı beş oldu. Yandı ne yazık ki. yediye kadar kutsamayla sekize denerken de parşömenle. Başlarda uğraştırması aslında iyi bir şey. İlerleyen seviyelerde daha kolay geçtiği söyleniliyor. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Ama tabii artı altı yapabilirsek ilk önce bir. Artı beş oldu. Artı altı geldi. yedi olursa dediğim gibi parşömenle deneyeceğim. Yandı. Tekrar dört. beş geldi. Bir kez daha yedi deneyelim. Başarısız oldu. Bu sefer artı altı gelir mi acaba? Gelirse yedi olacağını düşünüyorum.
Malzemeden yana herhangi bir sorun yok. Bu nedenle e, çok fazla düşmüş olması pek bir zarar yaratmıyor benim için. Ama ne kadar da erken artı seviyesi yükselirse bir anlamda o kadar da maliyetten kurtarmış oluyor. Tekrar artı altı oldu. yedi gelecek mi bu sefer? yedi geldi. O zaman sekize de deneyelim. sekiz yandı ne yazık ki. Tekrar yedi deneyelim. Artı altı oldu. Tekrar artı altı. Bir kez daha deniyoruz yediye. Yine başarılı oldu. İkinci kez sekiz deniyoruz. Bu sefer yedi olursa sekiz olacağını düşünüyorum. yedi. Bakalım sekiz gelecek mi? Evet, tahmin ettiğim gibi oldu. Ee, yirmi şeytan gelmesi aslında bu itemi benim sekiz yapmam noktasında biraz sürükleyici neden oldu. E, haliyle sekiz yapmış olmak da ayrı bir keyif verdi tabii. Bu videoda bu kadarlık olsun. E, video ile ilgili genel bir değerlendirme yapacak olursam sanki biraz daha şanslı olduğumu söyleyebilirim önceki videolara kıyasla. E, kuşağın on sekiz demiş olması, daha sonra büyülü metalli kaskı dokuz yapmam ve son olarak da zümrüt küpeyi sekiz yapmış olmam e, güzel bir şansa işareti bence. E, tekrar teşekkür ederim izlediğiniz için. E, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. E, kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Biliyorsunuz her şeyin başı sağlık. Özellikle bugünlerde sağlığın önemini biraz daha iyi anlıyoruz. E, geriye kalanlar ise onun üzerine kurulu oluyor. Herkese tekrardan iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.